En baştan. Yani dengeden.
Denge.
Bir duruş stili herhalde, değil mi?
Kısmen doğru. Denge bir ölçüdür. Kainattaki her şey bir denge içindedir. İnsan bedeni, insan ruhu, hatta yay ve ok bile. Mesela bu yay. Bu yay bir denge içindedir. Onu bir arada tutan, yapımında kullanılan malzemelerin mükemmel oranıdır. Akçaağaç, manda boynuzu, tutkal, hayvansal sinirler. Ne biraz az, ne biraz fazla. Mükemmel bir yay, mükemmel dengede olandır. Tıpkı insan gibi.
Peki ya ok?
Ok da öyle. Hatta eski kemankeşler oku insan vücuduna benzetirdi. Kafası, göğsü, baldırı ve ayağı.
Ve çam ağacından yapılırdı.
Doğru. Ok ve yay kainattaki diğer her şey gibi denge içindedir. Biz kemankeşler dengenin manasını kainata bakarak anlarız. Kutsal kitabımızda bundan bahseder.
Gerçekten biz her şeyi ölçü ve dengede yarattık.
Hocam, peki dengeyle alakalı hareketler gösterecek misiniz?
Baba izin verirsen ilk hareketi ben göstereyim.
Evrenin dengesinin bir parçasıdır. Koca bir gezegen de. Ve büyük evrenin kuralları küçük evren olan insan için de geçerlidir. Evrende olan her ne varsa aynı oranda insanda da vardır. İnsanın bir yanı gecedir. Karanlık, soğuk, sert ve tehlikelidir. Bu yanını besleyen kişi her konuda ölçüyü aşar, aşırıya kaçar. Aşırılıksa insanın ruhunu zehirler. Çünkü sonu yoktur. İnsanın diğer yanı ise gündüzdür. Aydınlık, sıcak, yumuşak. Çoğu zaman neşelidir.
İnsanın bu yanı bazen fazlasıyla iyi huyludur. Tam da bu yüzden tehlikelere açıktır. Yumuşak olursan ezilirsin. Sert olursan kırılırsın. Bizim meselemiz dengeyi bulmak. Ortada olmak. Eğer ortada olursan hiç kimse huzurunu kaçıramaz. Eğer ortada olursan işte o zaman hiç kimse size karşı duramaz.
Hocam bize bununla gelin ya. Bana aksiyon lazım.
Gelin benimle.